Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte 2. sınıf çarpma işlemi konusunu çalışacağız. Yukarıda 4 tavşan ve her tavşanda 2 havuç vardır. Tavşanların hepsinde kaç havuç vardır? Biz tavşanların hepsindeki havuç sayısını toplama işlemi yaparak bulabiliriz. 4 tavşanımız ve hepsinde 2 havuç olduğu için 4 tane 2 toplayarak toplam havuç sayısına ulaşabiliriz. Birinci tavşanımızda 2 havuç artı, ikinci tavşanımızda 2 havuç artı, üçüncü tavşanımızda 2 havuç artı ve dördüncü tavşanımızda 2 havuç eşittir. Toplam kaç havuç olduğunu bu şekilde bulabiliriz. 2, 2 daha 4, 4, 2 daha 6, 6, 2 daha 8 deyip tavşanların hepsinde 8 havuç olduğunu hesaplayabilirim. Ya da sevgili çocuklar, tavşanlarımıza bakıyorum. Her tavşanda 2 havuç var. Hepsinde eşit havuç olduğu için, aynı havuç olduğu için o zaman ben ritmik sayarak da bulabilirim havuç sayısını. Hepsinde ikişer havuç olduğu için ikişer ritmik sayarak da kaç havuç olduğunu bulabiliriz. 2, 4, 6, 8. Bakın 4 tavşan vardı. 4 tane ikişer ritmik saydım. 8 havuç olduğunu buldum. Çocuklar, biz bu tavşanlardaki havuç sayısını çok daha hızlı bir şekilde bulabiliriz. Bizim 4 tavşanımız ve hepsinde ikişer havuç var ya. O zaman biz 4 kere 4 kere 2'yi bulabilirsek tavşanların hepsinde kaç havuç olduğunu hızlıca düşünebiliriz. 4 kere 2 8 diyoruz. Peki öğretmenim, 4 kere 2'nin 8 olduğunu hızlıca nasıl düşündük? Açtım 4 parmağımı, 4 kere ikişer ritmik saydım. 2, 4, 6, 8. 4 kere 2'nin 8 olduğunu bu şekilde hızlıca bulabildim. O zaman çocuklar biz çarpma işlemi için şunu söyleyebiliriz. Toplananları aynı olan, yani aynı sayıları topladığımız toplama işleminin hızlı ve kısa yoldan yapılışına biz çarpma deriz. Çarpma işlemimizin işareti de şurada yeşille altını çizdiğim çarpı işaretidir. Peki bu çarpı işareti bize ne anlatır? Bize neyi ifade eder? Bakın burada 4 çarpı 2'nin 8 olduğunu söylemiştik. Buradaki çarpı işareti bize 4 tane 2'nin toplamının 8 olduğunu anlatıyor. Yani bize taneyi anlatabilir. 4 tane 2 8 eder. Ya da 4 kere 2'nin toplamının 8 ettiğini anlatır. 4 kere 2'nin 8 olduğunu anlatır. Yani bize kereyi anlatabilir.
Kereyi anlatabilir. Ya da 4 çarpı 2'nin 8 olduğunu ifade eder. Yani 4 ile 2'nin çarpımının 8 olduğunu da bize anlatabilir diyoruz. İsterseniz çocuklar örneğimiz üzerinden bu ifadelerin cümlelerini bir yazalım. Biz 4 kere 2'nin 8 olduğunu bulmuştuk ya. Bu bize yani 4 tane 2 havucun 8 havuç ettiğini anlatıyor. Yazalım o zaman. 4, farklı kalem alalım. 4 tane, çarpma işleminin sembolü bize bunu anlatıyordu. 4 tane 2 havuç 8 havuç eder diyebiliriz. 4 tane 2 havuç 8 havuç eder diyebiliriz. Ya da 4 kere 4 kere 2 havuç yine 8 havuç eder diyebiliriz. 4 kere 2 havuç yine 8 havuç eder diyebiliriz. Ya da ne demiştik? 4 çarpı 4 çarpı 2, 4 çarpı 2 havuç 8 havuç eder diyebiliriz çocuklar. Evet çocuklar, toplama çıkarma işleminde her terimin bir adı vardı. Toplanan, eksilen, fark, çıkan gibi. Çarpma işlemimizde de bizim her terimimizin bir adı var. Çarpma işleminde çarptığımız sayılara biz çarpan diyoruz. Mesela burada 4 ile 2'yi çarpmıştık ya. 4 ile 2 o zaman bizim çarpanlarımız oluyor. Peki çarpma işlemimizdeki sonuçtaki terimimizin adı nedir? Sonuçtaki terimimizin adı da çarpımdır. 4 çarpı 2 8 eder. 4 ile 2'nin çarpımında çarpım sonucumuz 8'dir. Biz bu çarpma işlemini yan yana yazabileceğimiz gibi alt alta da yazabiliyoruz. Çarptığımız sayıları yani çarpanları alt alta yazıyoruz. Sonra işlem çizgimizi çekip çarpma sembolümüzü işlem çizgimizin sonuna koyuyoruz ve sonucumuzu bunun altına yazıyoruz. 4 çarpı 2 eşittir 8 eder diyoruz. Yani burada da çarpımımız 8 oluyor. Buradaki 4 bize 4 çarpı 2 8 demiştik ya. Buradaki 4 bize 4 tane tavşan olduğu için tavşan sayısını gösteriyor. 4 tane tavşan. Her tavşanda kaçar tane havuç var? İkişer tane. Buradaki 2 de bir tavşandaki havuç sayısını gösteriyor. Yani 4 tane 2 havuç eşittir. Toplam 8 havuç eder diyoruz.
Şimdi örneklerle öğrendiklerimizi pekiştirelim. Elmalarımız var. Acaba burada toplam kaç elma var? Birinci grupta 4 elma var. İkinci grupta 4 elma var ve üçüncü grupta 4 elma var. 3 tane 4 elma var. 3 tane 4'ü toplayarak bulabilirim. 4, 4, 4. Topladığım sayıların hepsi aynı olduğu için 4'er ritmik sayarak sonuca hızlıca ulaşabilirim. 3 tane 4 olduğu için 3 kere 4'er ritmik sayıyorum. 4, 8, 12. 3 kere 4'ü toplayınca 12 ediyor. Biz tekrarlı toplama işleminin kısa yoluna ne demiştik? Çarpma işlemi. Kaç tane 4 toplanıyor? 3 tane. O zaman 3 tane 4 elma 12 elma eder diyebiliriz. 3 kere 4'ün 12 olduğunu nasıl düşündüm? Hemen 3 parmağımı açtım ve 4'er ritmik saydım. 4, 8, 12. 3 kere 4'ün 12 olduğunu bu şekilde de bulmuş oldum. Acaba burada kaç araba var? 2 grup var. Bir grupta kaç araba var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir grupta 5 arabamız var. Diğerinde de 5 araba var. Kaç tane 5? 2 tane 5. 2 tane 5'i toplayarak bulabilirim. 5, 5 daha 10 diyorum. Ya da bunu çarpma işlemine nasıl çeviririm? Aynı sayıları topladığım için. Kaç tane 5'i topluyorum? 2 tane 5'i topluyorum. O zaman 2 kere 5 kaç eder? Bunu bulacağım hemen. Açtım iki parmağımı ve beşer ritmik sayıyorum. Sayalım. 5, 10. 2 kere 5, 10 eder diyorum ve burada 10 araba vardır. Burada toplam kaç arı var? Bunu bulalım. Her grupta bakıyorum 2 arı burada, 2 arı burada, 2, 2. Her grupta 2 arı var. Kaç tane grup var? 4. 4 tane 2'yi toplayarak bulabilirim. 1, 2, 3, 4. 4 tane 2 toplarsam burada toplam kaç arı var bulacağım. Hep aynı sayılar topladığım için ritmik sayabilirim. 2, 4, 6, 8. 4 tane 2 toplarsam 8 arı var diyebilirim. Ama ben bunu çarpma işlemiyle çok daha hızlı şekilde bulabilirim. Kaç tane 2'yi topluyorum? 4 tane 2'yi topluyorum. O zaman 4 tane 2 arı eşittir. Hemen 4 parmağımı açtım. 4 tane ikişer ritmik sayıyorum. 2, 4, 6, 8. 4 tane 2 arı 8 arı eder diyorum. Devam edelim. Hemen burada toplam kaç çilek var onu bulalım. Her grupta kaçar çilek var bakıyoruz. 3 çilek burada, 3 çilek burada, 3 çilek burada, 3 çilek burada. Çileklerin sayısını toplayarak bulabilirim. 3, 3, 3, 3, 4 tane 3 topluyorum. Aynı sayıları topladığım için sonuca ritmik sayarak ulaşabilirim. 3, 6, 9, 12. 4 tane 3'ü toplarsak 12 eder. Ya da toplama işleminin kısa yolu neydi? Kaç tane 3'ü topladık? 4. 4 tane 3 çilek eşittir. 4 kere 3'er ritmik sayarak buluyorum.
3, 6, 9, 12. 4 kere 3 eşittir 12 diyorum. 4 tane 3 çileğin 12 çilek olduğunu buluyorum. Evet, şimdi toplama işlemlerini çarpma işlemlerine çevireceğiz. Bakıyoruz 5'leri toplamışız. Kaç tane 5? 1, 2, 3, 4. 4 tane 5 toplamışız. Aynı sayıları topladığım için sonuca ritmik sayarak ulaşabilirim. 5, 10, 15, 20. 4 tane 5 toplarsam 20 eder diyebilirim. Kaç tane 5 topladık? 4 tane. 4 tane 5, 20 eder diyorum. Buradaki tane yerine çarpma işaretimi koyuyorum. 4 tane 5, 20 eder diyorum. Ya da bunu 4 kere 5, 20 eder. 4 çarpı 5, 20 eder diye de okuyabilirim. 4 kere 5'in 20 ettiğini 4 parmağımı açıp 5'er ritmik sayarak da bulabilirim. Sayalım. 5, 10, 15, 20 diyerek de 4 kere 5'in 20 ettiğini bulurum. Şimdi de 3'leri topluyoruz. Hep aynı sayıyı topladığım için ritmik sayarak sonuca ulaşabilirim. 3, 6, 9, 12, 15. Buradaki toplama işleminin sonucu 15 diyebilirim. Kaç tane 3 topladım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3, 15 eder diyoruz. Buradaki tane ifadesinin yerine çarpma işlemi koyuyorum. 5 tane 3, 15 eder diyebiliriz. 5 kere 3'ün 15 ettiğini, 5 çarpı 3'ün 15 ettiğini 5 parmağımı açıp 3'er ritmik sayarak da bulabilirim. Açtım 5 parmağımı. 3, 6, 9, 12, 15. 5 kere 3, 15 eder. Evet, burada da ikilerimiz toplanıyor. Hep ikileri topladığım için bu toplama işlemi sonucunu ikişer ritmik sayarak bulabilirim. 2, 4, 6, 8, 10 deyip bu toplama işlemi sonucunun 10 olduğunu söyleyebilirim. Ya da bunu çarpma işlemine nasıl çevireceğim? Hep aynı sayılar toplandığı için kaç tane 2 toplanıyor sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2. Yani 5 kere 2 kaç eder onu bulacağım. Hemen 5 parmağımı açıyorum. Ve ikişer ritmik sayıyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. 5 kere 2'nin 5 çarpı 2'nin 10 ettiğini bu şekilde de hızlıca bulabiliyorum. Burada da tekrarlı üçlerimizin toplamı var. Üçer ritmik sayarak sonuca ulaşabilirim. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bu toplama işleminin sonucu 18 diyebilirim. Ya da kaç tane 3'ü topladık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 3. Yani 6 kere 3'ün sonucunda bulabilirim. 6 kere 3'ün kaç olduğunu bulabilmek için hemen 6 tane 3 dediğim için hemen açıyorum 6 parmağımı.
Sayıyorum. Üçer ritmik. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15 ve 18. 6 kere 3'ün 18 ettiğini çarpma işlemini yaparak da hızlıca bulabiliyorum. Devam edelim. 5'ler toplanmış. Hep 5'ler toplandığı için ritmik sayarak ulaşabilirim. 5, 10, 15. Bu toplama işleminin sonucu 15 diyebilirim. Çarpma işlemini çevirelim. Hep 5'ler toplandığı için kaç tane 5 toplandı? 1, 2, 3. 3 tane 5. 3 kere 5. 3 çarpı 5 kaç eder? Hemen bunu buluyorum. Açtım 3 parmağımı. Saydım 5'er ritmik. 5, 10, 15. 3 kere 5, 15 eder. Dörtlerin toplamı var. Hep dörtler toplandığı için ritmik sayarak sonuca ulaşabiliriz. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Bu toplama işleminin sonucu 20'dir. Hep tekrarlı dörtler toplandığı için çarpma işlemine çevirelim. Kaç tane 4? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 4. Yani 5 kere 4 kaç eder? Açıyorum 5 parmağı. Sayıyorum. 4'er ritmik. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. 5 kere 4, 20 eder diyoruz. Burada sayı doğrularımız var. Sayı doğrularımız üzerinde çarpma işlemlerini göstereceğiz. Bu sayı doğrumuzda 0'dan 20'ye kadar sayılarımız var ve sayı doğrusu üzerinde oklarımızın zıplamalar yaptığını görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tam 6 kere zıplamış ve 0'dan 18'e ulaşmış. Acaba birinci zıplamamızda kaç aralık ilerlemişiz? 1, 2, 3. Birinci zıplamada 3 aralık gitmişiz. Peki ikinci zıplamamızda 1, 2, 3. Yine 3 aralık gitmişiz. Peki üçüncü zıplamamızda 1, 2, 3 aralık gitmişiz. Devam ediyoruz. Dördüncü zıplamamızda 1, 2, 3 aralık gittik yine. Beşinci zıplamamızda 1, 2, 3 aralık gittik. Altıncı zıplamamızda 1, 2, 3 aralık gittik. 6 kere 3 zıpladık. O zaman toplam ne kadar zıpladık? 3, 6, 9, 12, 15, 18 zıpladık. Ya da bunu hızlıca ne deriz? 6 kere 3 zıpladık. 18 zıplamış olduk. Bakın zaten 0'dan 18'e gittiğini görüyoruz bu sayı doğrusunun. İkinci sayı doğrumuza bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 zıplama yapmışız. Acaba her zıplamamızda ne kadar ilerledik? Birinci zıplamada aralıkları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 aralık gittim. İkinci zıplamada 1, 2, 3, 4, 5 aralık gittim. Üçüncü zıplamada 1, 2, 3, 4, 5 aralık gittim. Dördüncü zıplamada 1, 2, 3, 4, 5 aralık gittim. O zaman 4 kere 5 zıplamışım. 4 tane 5'i hemen buluyorum. 5, 10, 15, 20. Peki bunun çarpma işlemi olarak nasıl yazarım? 4 kere 5 zıpladığım için 4 kere 5 zıplarsam 20'ye ulaşırım diyorum. Bakın zaten 0'dan 20'ye ulaştığımızı burada da görüyoruz. Sayı doğrumuza bakıyoruz. Yine 0'dan 20'ye kadar sayılarımız var ve 3 sıçrayış, 3 zıplama yapmışız. Acaba her zıplamada kaç aralık ilerledik? Birinci zıplamamızda 1, 2, 3, 4 aralık ilerledik. İkinci zıplamamızda 1, 2, 3, 4 aralık ilerledik. Üçüncü zıplamamızda 1, 2, 3, 4 aralık ilerledik. 3 tane 4 zıplama yaptık. 3 tane 4 zıplayınca toplam 4, 8, 12'ye ulaşmış olduk. Peki o zaman bunu çarpma işlemi olarak nasıl yazarım? 3 kere 3 kere 4 zıplarsam 12'ye ulaşırım. Bakıyorum zaten 0'dan 12'ye ulaştığımı görüyorum. Ya da şu şekilde düşünebilirsiniz. 0'dan 4'e geldik. 4'ten 8'e, 8'den 12'ye. 4'er ritmik saydığını da düşünebilirsiniz. 4, 8, 12. 3 kere 4 saymış, 12'ye ulaşmış da diyebilirsiniz. Evet çocuklar, birinci kısmımızı burada tamamlıyoruz. İkinci kısmımızda çarpma işlemleriyle ilgili problemler ve soru çözümleriyle devam edeceğiz.